Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben diyetisyen Nurdan Balakçı. Bugün sizlerle uzman bir anne olarak sürecimi paylaşmak istedim. Biliyorsunuz, takipte olanlar daha doğrusu biliyordur. Şu an 5,5 aylık bir oğlum var ve sadece anne sütü ile besleniyor. Artık ek gıdaya geçeceğiz 6. ay itibariyle ve bu süreci sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bu konuda gerçekten bilgiye ihtiyacı olan çok kişi olduğunun farkındayım. Bana da yazıyorsunuz. Ben de bu süreci sizlerle, ek gıdaya geçiş sürecini sizlerle paylaşacağım. Tariflerimiz olacak. İlk hangi besinleri yemeliyiz? Hangi besinlerden uzak durmalıyız? Ve ilk videomda şöyle olsun istedim. Ek gıdaya geçiş için alışverişe çıkalım. Hep beraber birlikte alışveriş yapalım. Biraz doğaçlama olacak. Evet arkadaşlar, ben alışveriş yapmak için ebebek mağazasını tercih ettim. Hem bizim eve yakın hem de rahatlıkla birçok ürünü bulabiliyorum. Seçenek çok fazla olduğu için. Siz tabii istediğinizi tercih edebilirsiniz. İlk olarak da alışverişe mama sandalyesiyle başlayacağız. Zaten ek gıdaya geçecekseniz aradığımız kriterlerden biri de bebeğinizin artık oturuyor pozisyonda rahatlıkla duruyor olması lazım. Zaten böyle bir sorun yoksa ek gıdaya rahatlıkla geçebilirsiniz. Evet, şimdi ben mama sandalyelerine şöyle bir bakayım. Bu arada sevgili eşim bakmaya başlamış bile. O benden daha heyecanlı. Evet, biz yani bu süreç bence heyecanlı bir süreç, ek gıdaya geçiş. İlk anne olduğum anda da heyecanlıydım. Şu anda da heyecanlıyım. Bakalım bu serüveni inşallah güzel atlatırız. Evet, bayağı oldukça seçenek var. Şöyle. Ve şimdi herkesin ihtiyacı farklı. Aa, bunu almıyoruz. Kırıldı. <laughs> Elimizde kaldı. Markayı kötülemek gibi olmasın ama elimizde kaldı. <laughs> Ya ben şu modeli beğendim açıkçası. Hani kiminize göre hantal gelebilir, yani büyük gelebilir. Bu sizin ne aradığınıza bağlı ama ben sağlam bir şey arıyorum. Özellikle rahat zaman geçirebilsin diye. Ve bunun şurada baktığımda boyutları gayet güzel ayarlanabiliyor. Beğendim. Ama şöyle bir bakalım.
Ama bu daha pahalıymış, daha ucuza düşmüş.
Fiyatlar da önemli tabii. Beyler fiyatlara bakıyor. Yani bunda da ayarlanabiliyor. Elimizde kaldı ama benim bir içim sinmedi buna.
Ama bu çıkıyordur ya, o mantığı olur.
Çıkıyor mudur diyorsun? Tabii hepsi çıkıyor.
Tabii canım bak. O da çıkıyor.
Şaka yapıyorum tabii ki de. Evet. Yine Chicco'nun modelleri var. Aynı tarz bir mama sandalyesi. Fiyat farkı 2 katı. Yani aynı özelliklere sahip geldi bana. Ben her zaman yani aynı özelliklere sahipse, işimi görüyorsa daha uygunu, yani markadan ziyade daha uygunu tercih etmek taraftarıyım ama burada size kalmış bir durum. Yani güzel bir model ama ben aynısının aynı işlevleri, fiyatı bu fiyatta, ay pardon yanlış çektim, bu fiyatta kampanyada olduğu için bu sandalyeyi daha çok tercih edebilirim. Şöyle bir gezdireyim, sizler de ihtiyacınız varsa. Ya bir bunlar biraz daha Ya bunlar da daha hafif. Deminkiler daha böyle sabit duracak. Ama bunlar böyle daha rahat taşınabilir modeller. İhtiyaç durumunuza göre. Hatta Ikea'da öyle bir model var. Herkes onu tercih ediyor. Çok rahat taşınabilir olduğu için. Şöyle göstereceğim. Oyuncak değil bunlar Mutlucuğum. Ikea'daki de buna benzer bir şey. Yani çok rahat taşınabiliyor. Fiyatı da öyle uygun. Yani tercih edebilirsiniz ama ben sabit bir şey istiyorum. Evet Mutlu, neden hayal kırıklığına uğradım? Şimdi <laughs> anlatayım. Maskeli belli olmuyor, suratı düştü. Çünkü her alışverişte yaşıyoruz. Şimdi Mutlu bunu beğendi. Elinde kalmasına rağmen. Çünkü dedi ki bak fiyatı daha pahalı, daha pahalıdan düşmüş, bu daha kalitelidir dedi. Bunda da fiyatı gördüğünüz gibi 1000 liradan düşmüş. Oysa ki öğrendik ki bu çok alışverişte başımıza gelir. Fiyatları yanlış yazmışlar. Bu buraya ait değil. Bu buna ait, bu da buna ait ve neymiş demek ki? Fiyat analizine göre kalite değerlendirmemek gerekiyormuş.
Ama ben gene de bunu beğendim. Ben bunu beğendim.
<laughs>
Bunu alacağız.
Bu arada mecburiyetten bunu alacağız. Çünkü diğeri tek kalmış. Hatta yok, açık veriyorlar. Açıkta almak istemedim yani. Sonuçta hijyenik olmaz. Bu şekilde bunu mecbur tercih ediyorum ama olsaydı bunu alırdım kızlar. Şimdi bir başka reyondayım arkadaşlar. Yine buradan alacaklarım işte tabaktır ya da işte kaşıktır gibi malzemeler. Ve bununla beraber ben buhar makinesiyle beraber rondo aradım. Yani blender aradım aslında. Tabii ki burada tercih etmeyebilirsiniz böyle bir şey. Ben evde hazırlayabilirim rahatlıkla diyebilirsiniz ama benim için zaman önemli. Çalışan bir anneyim. O yüzden pratik olsun istiyorum ve ben Philips'inkini tercih edeceğim büyük ihtimal. Şimdi biri yardımcı olacak bize. Onunla da görüştükten sonra bir marka daha var. Mama Yo diye okunuyor galiba. Şimdi onlardan birine karar verip sizlere de en son fikrimi belirteceğim. Tabii ki de bunu sizler de tercih edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tercihimi bundan yana yaptım. Philips'in yeni çıkardığı bir ürünmüş. Yani aslında eski ürünle aynı özelliklere sahip. Fakat fiyata baktığınızda indirimli, yani fiyatta baya baya fark var. Satış görevlisi arkadaşla konuştuğumda yeni çıktı ürün hala bu tercih ediliyor. Satışı arttırmak amaçlı fiyat düşürdük. Aslında aynı performansa bağlı. Hatta çok daha iyi, su haznesi daha çok dedi. Ben bu yüzden bunu tercih ettim. Bir de Mama Joe var. Doğru da sterilizasyon var ekstra olarak ama benim öyle bir şeye ihtiyacım yok açıkçası arkadaşlar. Hemen kettle'da zaten suyu kaynatarak da ben böyle bir şey yapabiliyorum. Tabii bu buharlı sterilizasyon. İsterseniz tercih edebilirsiniz ama ben tercih etmeyeceğim. Evet, ben tercihimi Philips'ten yana kullanıyorum şu anda.
Bununla beraber <laughs> şurada hemen işimi kolaylaştıracak bir şey gördüm. Normalde yoğurdu annem yapıyor bizde. Ben çok mutfakta bu konuda oyalanamıyorum çalıştığım için ama annemin gideceği günler olacak ve ben yoğurt yapma makinesini tercih etmek istiyorum. Aslında evet, hani evde kendiniz yapıyorsanız hiçbir sıkıntı yok ama dediğim gibi zaman benim için çok önemli. Böyle şeyler beni pratikleştiriyor. Çünkü gün boyu çok yoğun çalışıyorum. Ben tercih edeceğim vallahi. <laughs> Sen de Baby Plus'ın alıyoruz. Evet, yoğurtlarımızı eşim de yapabilir. Çünkü sadece ek gıdaya geçiş bence bir annenin görevi değil, ayrıca babanın da görevi olduğunu düşünüyorum Mutlu Bey. Hiç oralı değilsiniz. Ve rahatlıkla Nurdan yoğurt bitmiş diyemeyecek.
Çünkü yemeyeceğim.
Öyleyse. Nasıl yani?
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen böyle bir bakışla nasıl yani dersiniz ve kendine gelirler. Şaka bir yana rahatlıkla yapabileceğimizi düşünüyorum. Deneyeceğim, sonra deneyimlerimi size aktaracağım. Şimdi gelelim beslenme setlerine. Arkadaşlar seçenek var oldukça fazla. Ben hepsinin bir arada olduğu, işte önlüğünde olduğu, tabağında olduğu, kaşığında olduğu bir seti tercih edeceğim. Zaten sonrasında bunları çoğaltacağız büyük ihtimal. Şimdi ilk geçişte benim işimi göreceğini düşünüyorum. Alıyor muyuz?
Bunda sadece kaşık var ama.
Fiyatını da söyleyeyim bir dakika.
189.
Fiyatı 189 arkadaşlar. İçerisinde hem kaşık hem tabağı hem de mama önlüğü var. Evet arkadaşlar, bunu mutlaka duymanızı istedim. Deminden beri bir şey diyor ve anlamıyorum. Bunda sadece kaşık var, bunda sadece kaşık var. Yani çocuğun çatal ve bıçağa da ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Evet, bizim çocuğumuz doğuştan elit. Böyle keserek, çatal bıçak kullanarak yiyor. Hatta sağ sol böyle dikkatli.
Doğru, biraz daha büyümesi lazım. Doğru.
<laughs> İşte babalar. Şimdi benim evde bazı eşyalarım var. Onları en son anlatacağım. Onları almaya gerek yok. Biberon gibi. Ama şu an önceliğim bir beslenme uzmanı olarak cam rende arayacağım. Bunu önemsiyorum ve şu an reyonlarda cam rende arıyorum. Arkadaşlar tabii ki de besin değeri açısından meyve sebzeleri rendelerken cam rende kullanmamız çok daha önemli, çok daha iyi oluyor. O yüzden cam rende alıyorum. İlk olarak denediğim meyve sebzelerde küçük porsiyonlar olacağı için cam rendeden yardım alacağım. Şimdi şöyle bir reyon gördüm. Burada silikon sıkma kaşıklar var. İçine mamayı koyuyorsunuz ve yediriyorsunuz. Ya ben bunu tercih etmeyeceğim. Çünkü refleks olarak öğrenmesini istiyorum. Elini yani kaşıkla tutup sonrasında tabağa götürüp tekrar ağza götürme eylemini öğrenmesini istiyorum. O yüzden ben bunları tavsiye etmiyorum açıkçası. Pratik olabilir, denemedim ama tavsiye etmiyorum. Bu arada ben mama termosu almak istiyorum. Çalışıyorum dediğim gibi bazen yanımda taşıyabilirim belki. Böyle bir şey tercih edeceğim.
74 liraymış. Benim boyutları hoşuma gitti açıkçası. Şu şekilde kırmızısı da var. 5 lira pahalı olsun, kırmızı olsun demişler. <laughs> Bunu atıyorum sepete. Ve bir tane de şöyle meyve sebze emziği aldım. Berk'in kesinlikle bu zamana kadar emzik kullanmadı. Yapay meme emzik kullanmadı. Fakat diş kaşıyıcı olarak eline pırasa gibi, yeşil soğan gibi sebzeleri vereceğim. Veya soğuk sebze meyvelerden verebilirim. Çünkü şu ara diş çıkarma dönemine girdi. Bunun bayağı işe yarayacağını düşünüyorum. O yüzden evet, meyve sebze emziği aldım. Şimdi arkadaşlar burada yer sallanıyor. <laughs> Umarım duymuyorsunuzdur. Tadilat var. Fena ses çıkıyor. İnşallah rahatsız etmemiştir. Şöyle bir şey gördüm. Vakumlu tabak. Yani Berk'in daha yeni işte 6 aylık olduğu için ve devamlı tabakları böyle yere fırlatma gibi bir özelliği var. Önüne ne koysak eline almaya çalışıyor, fırlatıyor. Bu vakumlu, yani tabana yapışıyor, yere, zemine yapıştırabiliyorsunuz. Hoşuma gitti açıkçası, deneyeceğim. İnşallah memnun kalırım. O zaman sizlerle de paylaşırım. Evet arkadaşlar, biz alışverişi şu şekilde tamamladık. Şimdi Berk'in bizi bekliyor. Acilinden eve koşmamız gerekiyor. Sonrasında sizlerle tarifleri paylaşacağım. İlk ek gıdaya geçişte hangi meyveyi kullandım, hangi sebzeyi kullandım, sebze mi önce, meyve mi önce, ne vermememiz gerekiyor. Böyle detaylıca sizlerle paylaşacağım ve tariflerle.